Aferin sana.
Canın mı arıyor?
Aa, sus bakayım, çok bilmiş. Alo.
Alo Nihan, iyi misin?
İyiyim, sen? Yolda mısın sen?
Ben evet
Ne?
Ne?
Şey ne? Şey dedin ya.
Nihan ben hastaneye gidiyorum ya.
Ne hastanesi?
Biz Mahmut'la
Ya ne hastanesi? Gevelemesene.
geveleme diyor.
Gevelemeyin komutanım.
Ya aslında ben seni aramasam... Sen çok kızacaktın bana, o yüzden ben arayıp en azından haber vereyim istedim, o kadar yani.
Osman saçmalama, ne hastanesi ya? Yaralandın mı sen?
Ya ne hastanesi deyip duruyor, ne diyeceğim ben ya?
Ya oldu de, yemek yaparken oldu da.
Ya Nihan'cığım biz yemek yapıyorduk.
Yemek mi?
Ya aslında benim bacağımı karakolda sardılar. Benim hiç hastaneye falan gitmeme gerek yoktu da. Hani Durali Başçavuş'la Hakan Asteğmen ısrar edince ben de hani...
Osman bak kızıyorum ama. Ya yemek yaparken bacağını nasıl kestin? Sen nasıl iş bu?
Yemek yaparken bacak mı kesilir, ne oldu diyor.
Doğru diyor, doğru diyor. Top oynarken
Nihan'cığım biz top oynuyorduk.
mermi gelince
Mermi... Lan ne mermisi ya, ne mermisi?
Mermi mi? Osman ben hemen geliyorum. Tamam. İlçe hastanesine mi gidiyorsunuz?
Yok Nihan'cığım, gelmene hakikaten hiç gerek yok. Gelme yani.
Tamam canım, hemen geliyorum, ben geliyorum.
Nihan! Ya Mahmut, insan hiç top oynarken bacağına mermi gelir mi oğlum ya? Sen deli misin ya?
geldi ya komutanım, geldi ya. Dünya Kupası'nda mıydı? Kolombiyalı'ya öyle ateş ettiler ya komutanım. Oluyor öyle şeyler ama yenge yemedi tabii.
Asıl o hastaneye geldiğinde ben ayvayı yedim.
Bacağın nasıl, iyi mi?
İyi Mahmut, iyi.
İyi. Buranın da şimdi çay kötüdür ha komutan.
Mahmut, beni tahrik etme oğlum. Zaten kaldık burada. Gel.
Nihan Hanım geldi komutanım. Sizi görmek istiyor.
Ha, çağır gelsin gelsin ha.
Affedersin komutanım. E ne diyecektin, gelmesin mi diyecektin?
Mahmut, sen araç komutanı değil misin oğlum?
Evet komutanım.
Hadi aracının başına. Marş.
Seni bu halde bırakır mıyım ya?
Mahmut.
Emredersin komutanım. Ben gidiyorum o zaman. Bir şeye ihtiyacın olursa Çeliktepe'deyim.
Gerçekten mi Mahmut? Sen demek ki şu sıralar Çeliktepe'desin ha? Ne güzel.
Çeliktepe'deyim. Geçmiş olsun komutanım.
Eyvallah, eyvallah.
Yenge paraya mali yok, her şey kontrol altında.
Osman ne oldu?
Ay ay ay. Yok bir şey yok. Merak etme, yok bir şey.
Ya iyiyim diyorsun da bacağın sarılı Osman.
Nihan, yani bari bir... Ya bir öpseydin beni ya.
Ya Osman.
Ama hastayım ben. Yani yaralıyım yani.
Sen yemek yedin mi? Sana çorba yapmak lazım. Çorba iyi gelir. İçer misin çorba?
Ya ben niye annemi görür gibi oluyorum ya?